Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün 40 ton yükü çekeceğiz arkadaşlar. An itibariyle 40.000 abone olduk arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Bunların hepsi sizin like, yorum, abone olarak falan destekleriniz de oldu. Bunun farkındayım. İnşallah böyle daha çok büyüyeceğiz. Beraber büyüyeceğiz. Biliyorsunuz ben yetişebildiğim kadar bütün yorumlara yetişmeye çalışıyorum. Buradan her yorum yapan, like atan herkese sonsuz teşekkürlerimi söylerim ve 40 ton abone, 40 ton abone özel 40 tona gelince bak şimdi aga, yükü göstereyim. Şimdi şu kamyonun lastiğini görüyorsunuz değil mi? Aklınızda kalsın, unutmayın. Kamyonun lastiği ne güzel değil mi? Bak şimdi. Bir de şuna bak. Ya içinde ne mi var? Kola. Komple kola doldurduk içine. Tam 40 ton içecek var içinde. Bakalım nasıl olacak. Başarılı olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama şöyle sizin gözünüze yanaşırken tekerleğin şeyini göstereceğim. Ezilişini. Bak şimdi. Tekerleğin ezilişi. Gördünüz mü? <laughs> Nasıl ezildi tekerlek bir anda. Daha dünkü tekerlek nerede? Şimdiki tekerlek nerede? Umarım güzel bir video olur diyorum ve kalkışalım. Bakalım nasıl olacak. Arabanın önü şahlanıyor be. İçten mi sürecek, dıştan mı sürecek? Neyse biraz dıştan sürek, sonra içe geçeriz. Ufak da bir trafik açtım. Böyle birkaç tane arabadan oluşma. Onlar birbiriyle sollaşıyorlar. Ne yapıyor lan o? 106'ya bak, adamı nasıl zorladı. Alıp atacaktı. 106 beni sollarsan vururum atarım ala. Küçücük arabasını acımam. Neyse arkadaşlar, ne diyordum? 40.000 abone olduk. Hepsi sizin sayenizde. Yorumlarınız, like'larınız, abone olarak destekleriniz olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince yorumların hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz zaten has kadro zaten biliyor. Has kadroya özellikle hani buradan selamlar olsun diyelim. Yalnız araba çekmiyor lan. Hangi haritadayız onu da söyleyeyim. Bu hani geçenler hem Skoda'nın ticaretini yaptım ve fiyat 125 ile yanladığımız bir harita vardı. Hatırlıyor musunuz mu? Hatırlayanlar vardır elbette aramızda. O haritadayım. O haritada şöyle bir şey yaptım. Mevsimini değiştirdim. Yani bu kışın sıcaklığı değil de hafiften biraz daha açık bir hava yaptım. Ve toprak yol eskisi kadar çok değil. Asfalt olarak düşünün. Öyle bir yol yaptım. Umarım beğenirsiniz. Çünkü biraz sohbet eşliğinde olsun dedim yayınımız. Biliyorsunuz bir sonraki önceki video biraz zor geçmişti. O 125 neydi ya? Fiyat 125 videosu. Ne güzel gitmiştik ama değil mi? Neyse. An itibariyle 40.000 abone olduk. Çok güzel bir duygu aslında bu. Hani 1,5 yıla yakın oluyor. Daha 1,5 yıl olmadı hatta. 1,5 yıl olmadan böyle 40.000 abone olmak yani bir başarı simgesi bence. Bakıyorum YouTube'da daha 2-3 yıl geçip daha 50.000 abone olmayan insanlar var. Ha, onları kötülerinden değil yalnız biraz daha emek vermeleri lazım bunların da. Ben elimden geldiğince emek veriyorum. Yani gündüz iş yerindeyim. Akşam gelince işte O videomu çekiyorum, oyunumu oynuyorum, eğlencemi yapıyorum. Sizlerle sohbet ediyorum. Biliyorsunuz ara ara yayın açıyoruz. Yayınları da YouTube kanalımda yapıyorum zaten. Bunu da biliyorsunuzdur çoğu kişi. Bilmeyenler için de bildirimleri açarsa, zili açarsa yani YouTube'da canlı yayın açtığımda birebir sohbet eşliğinde katılabilirsiniz diyorum. Yalnız araba gitmiyor be. Motor daha güçlü seçeneği var mı acaba ya? Ulan 17-18'e gidersek yol bitmez. Vallahi böyle yol gitmez ya. Bir de virajlı yollar ya. Şöyle geniş almamız lazım. Bakalım ne olacak. Lan trafiği acaba hepsini tır yapsaydım gider miydik? Zor olurdu diye tahmin ediyorum yani. Çok zor olurdu gibime geliyor. Herkese tır verdiğimde. Neyse 40 ton çekmedik de demeyiz be. BeamNG. Sanki Euro Truck Simulator oynuyoruz. Bu oyunun böyle tırlık işleri yok normal. Ya Juk sen benim niye sıkıştır bak bak. Benim yolumdan geliyor, beni resmen yolun dışına attı. Zaten zar zor gidiyor araba. Üf. <laughs> Şu dorsenin tekerlekleri görebiliyor musun? Bak yaklaşayım biraz da. Dorsenin tekerlekleri ezile ezile gidiyor sanki. Jantın üzerinde gidiyor. O kadar zorlanıyor. Tır 2 de öyle aslında. Tır da zorlanıyor da. Vay arkadaş. Acaba şu diferansiyeli falan açarsak bize bir etki eder mi? Etmedi. Etmez zaten ya. Arkamızdaki şu 106'yı biraz da böyle ara gaz vere vere giderse vuracağım, aşağı atacağım. Dur hatta. Bak şimdi onu nasıl göndereceğimi iyi biliyorum ben. Bak şimdi nasıl geçecekler beni. Sağlı sollu geçecekler. Lan ne yapıyorsun manyak? Oha. Lan git. Haydi. Adam geldi resmen <laughs> altımıza girdi. Ne yaptın? Kendini hızlı ve öfkelideki adam mı sandın? Dur şunu şöyle alıp atalım, bir köşeye gitsin bu. Aldım attım vallahi 106'yı. Çok ses yapıyor. Oha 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 yavaş. Oğlum sen manyak mısın? Kaçta gelip vurdun bana? X6'ya bak. Bak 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 nasıl geliyor. Bak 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 görüyor musunuz? Lan yavaş gidin, ne yapıyorsunuz lan? Çıldırmışlar. Ben biraz bunun yükünü azaltsam mı? Ya da motoru güçlendirip geliyorum arkadaşlar. Biraz daha motoru güçlendireceğim. Daha rahat çıkabilmemiz için. Hemen geliyorum. Biraz daha motoru güçlendirdim arkadaşlar. Bir nebze daha hızlı gidecek de. Ulan adamın aynası uçtu lan. Bak bak adamın aynası burada bak. Aynayı burada bıraktı bak. Bak göstereyim. Ayna burada. Adam orada. Bak o da burada kaza yaptı.
106 herkese musallat oluyor. Bu 106'ya dikkat etmek lazım. 106'yı gördüğümüz yerde kaçmalıyız. Arkadaki şey dorse yerde gidek ve jant yamulmuş. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bildiğin şu anda jantın üzerinde gidiyor şey. Dorse bak şöyle yaklaşayım bak. Görüyorsunuz mu? Jantın üzerinde gidiyor. İnşallah bana gelip çarpmazsınız lan. Çılgınlar. Hepsi çılgın. Bu bayırda ne varsa adam gelen aşağı atlıyor kendini. 40 ton yük biraz ağır oldu. Farkındayım. Aa, bir şey aklıma geldi. Yapsam mı? Biraz daha hızlı gitmek için amaçlı hemen bir şey de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ufak birkaç şey değiştirdim. Daha iyi oldu. Ne mi yaptım? Şöyle hemen açıklayayım. Şanzımanı değiştirdim. Motoru biraz değiştirdim. Motoru şey yaptım. Bu dozer vardı, hatırlar mısınız? Bütün yükü taşıyan. Onun motorunu taktım. Ve şu anda sıkıntısız biraz daha hızlı gidiyor gibi. Yani bence daha iyi gidiyor. Ve ön lastiğe normalinden 2 kat daha fazla hava vurdum. Arkadaki ramörkleri de, yani dorseye de 2 kat hava vurdum. Biraz daha ayağa kalktılar. Ve çift dingil yaptım. Bunların içindeki dingil çalışmıyordu. Onu da 2 dakika hemen değiştirdim. Birkaç şey öğrendik BeamNG'de. Onları uyguluyoruz. Bak karşı tarafta ne güzel gidiyorlar. La la la. Manyak mıdır nedir lan, nasıl geliyor? Kafamıza kafamıza hızlıca geliyordu. Böyle yavaştan gitmeye devam edelim. Bu yükle en üste gidebilir miyiz? Biraz şüpheli. Biraz zor gitmemiz gibime geliyor yani. Çok zor gidebiliriz ya. Çok ağır aga. Vallahi çok ağır. Yani daha ne kadar hızlandırabilirim diye düşünüyorum. Buna şey motoru da ekleyeyim mi? 2 motor eklemeye deneyeyim mi ya? 2 dakika 2 motor ekleyeceğim ya. Hemen deneyeceğim ya. Belki olur. 2 motor ekleyeceğim. Elektrikli motoru da ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Bir elektrik motorlu tır sürmediğimiz kalmış. Onu da sürelim, tam olsun. Niye dağlardan zirvelerden gidiyoruz? Ama bak şöyle diyeyim. Elektrikli motor kendini hemen fark ettirdi aga. Şimdi şöyle 2 tane motor var. Hem önde ayrı motor, arkada ayrı motor var. Fakat şunu hep açık tutmam lazım. Bak şuradaki var ya. Transfer bilmem ne diye. Onu açık tutmam lazım ki iki motor aynı anda çalışsın. Burada çok büyük bir kaza olmuş daha önceden. Gördüğünüz gibi yolda kalıntılar falan vardı. Şöyle trafiği açalım gene. Yavaştan gitsin trafikli. Ama direkt fark etti be. Baksana hızlı. Araba ulan. Volvo ile Peugeot birbirini kovalamacı oynuyorlar. Toyota yavaş gel, Toyota yavaş gel. Ne yapıyorsun sen? Kaçta giriyorsun viraja? Al işte. Nissan bak 3 kişi geçti bana, çarpmadı. Bak hala vuruyor. Ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum niye vuruyorsunuz bana? Beni görmüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Lan acaba böyle yaparsam o korktuğum başıma gelmedi. Arabayı yenilersem dedim acaba şey olur mu? Beni görmezden mi gelirler diye düşünüyordum. Allah'tan korktuğum başıma gelmedi. Neyse devam. Bayağı değişiklik yaptık ya. 40 ton çok zorladı. Ama bakın. Teker pati atıyor ikide bir. Bu niye pati atıyor biliyor musunuz? Bir tane teker şu anda. Altımızda bir teker şeyde kaldı. Bakta kaldı. Frenliyor. Diğer iki teker de onu çekiyor. Ha, düzeldi. Şu an önde elektrikli motor var. Yani ön tekerleklerde. Arkada normal motor var. Yani otobüsün, otobüs diyorum, MAN'ın kendi motoru var ama fark etli hızda. Bakın direkt 33'e kadar çıktı. 20 ile yol mu biterdi ya? Yukarı kadar çıkacağız da 20 ile git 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 bitmezdi. 40 ton abone özel. 40 ton abone lan. 40K abone özel. Videomuz. La şöyle güzel güzel gidelim. Bakın kornaya bak kornaya. 10 numara kornası var ha. Yalnız döneme çayla sıkının dönmüyor. Bu motor olayını falan da bana yabancı bir YouTuber, doğrusu Türk olup yabancı bir YouTube kanalı var. Söylememi ister misin dedim. Yok istemez dedi. Valla sonra kanalına baktım. Adamla biraz sohbet ettik. Adamın 2 milyon abonesi var. Türk ama yabancı içerik üretiyor. Kendisi Almanya'da mıydı galiba? Ya Avustralya, Almanya'da. Buradan selam olsun. Kanalı söylemeyeyim. Şimdi söylememi istemedi çünkü. Yabancı içerikler çıkarıyor. Aslında Türk. Onunla sohbet ettik. BeamNG çekiyor da. O bana gösterdi böyle. Ama her aracı olmuyor. Yani büyük araçlar oluyor böyle. Çünkü diğer araçlarda motor ekleyince iki motor üst üste çakılıyor. Yani nasıl diyeyim? Bir bunda oluyor. Bir otobüste oluyor açıkçası. Bir de Scania'nın kamyonu var ya. Bir de onda oluyor. Bu bir de neydi lan? Bir araçta daha oluyordu da şimdi bak. Ha, oyunun kendi tırı. Oyunun kendi tırında oluyor ama her zaman olmuyor. Oyun çekebiliyor. Çünkü çakışıyor. Bunu bana gösterdi. Buradan teşekkür ederim ona da. Gösterdiği için güzel bir özellik. Oyun dışı bir eklenti, onu söyleyeyim. Ve multiplayer'de falan hiçbir şekilde çalışmıyor. Sadece oyun içinde, yani single play'de böyle free roam'da çalışıyor. O da güzel bir şey aslında lan. Multi'de düşsene. Herkes hile yapar o zaman. Lan ne yapıyorum lan? Oo, çıktığım yerlere bak lan. Lan nerelerden çıktık be? Yalnız man kamyon gücünü bir kere daha gösterdi bence be. Vallahi efsane çıkmadı mı? Şaşırdım mı? Ama güzel oldu. Şaşkınlık iyidir. İyi gidiyor. Şimdi iyi gidiyor yani. Sabahtan beri o yavaşlıktan sonra 33 aslında gene yavaş da. 20'liden nazaran 30 gene iyi. Bir hız diyelim.
Hadi be hızlan. Biraz daha hızlan. Bak şunu kapattığım gibi düşecek hız. Direkt düşecek. Direkt kendi motoruna düşecek sadece. O da yetersiz kalıyor 40 tonda. Çıkmıyor. Bu şeylerin tonajı nasıl değiştiriyorsun falan diye soranlar olmuş. Yani mesela taşın falan. Oyunda 12 ton o normalde. Pardon 8,5 ton bir öncekinde mesela. Biz onun dosyalarında biraz oynama yapıyoruz. Yani bir tane değil de içine küçük bir taşın daha kodlarını kopyala yapıştır yapınca direkt arkadaşlar tonajı yükseliyor. Öyle bir şey var yani. Çok saçma bir şey ama. Yani mantıksız bir şey ama güzel oluyor. Taşları falan nasıl? Onda bir modcu arkadaş var. Ya, araba yapamıyor ama bu tarz küçük şeyleri yardımcı oluyor bana. Buradan teşekkür ederim ona. İlhan'la ismimi söyleme diyordu ama neyse artık söyledik. İlhan'a teşekkür ederiz. Ayda pot kırdık abi ismini söyleme diyordu. Neyse. Güzel bir modcu arkadaş yakaladık. Keşke mod da yapabilse araç modu ama maalesef yapılmıyor. Onu girişti ama yapamadı. Kodlamaya da sıkıntı yok ama kodlamayı kodluyor. Şöyle dıştan sürelim biraz. Yalnız daha çık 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 bitmeyecek gibi. Vallahi ya. Dur şu. Eyvah eyvah eyvah. Lan ufacık bir şu aşağı baktık. Hemen ölüyorduk. Oo daha yolumuz çok uzun. Ama beni sollamaya çıktın ha. İn aşağı, sollayamazsın. Gel senin şeyle Toyota ile çarpıştırayım. Heh. Aferin. Siz kalın bakayım orada. Aferin. Ne güzel vurdurdum ama. Hop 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 sakin ol lan. Volvo'ya bak. E30'u aldı köşeye attı. Vay arkadaş. Ufacık bir şey yapmaya gelmiyor hemen. Alıp atıyorlar birbirini bir yerlere. Keşke Euro Truck Simulator'ı mı çekseydim la? O da olabilir aslında ya. Şu yeni modu denerdik de işte. Neyse. 40 tonda 40 ton çekeceğiz dedim. Bilmiyorum önce de. Man kamyon arkasına 40 ton atacağım dedim ve attım. Bence güzel de oldu yani. Fena değil. Bak nasıl dönüyor. Lan düzgün dönün. Kendi reyonunuza dönün. Yani kendi şeridinize. Reyon ne ya? Mağazacı olduğumuz her tarafta belli etmeyelim. Adamlar direkt basıyor. Hani yapay zeka öyle bir şey bak. Hıp hızlı geliyorlar. Bu yolda bir de orta şeridi kullanıyorlar. Hiçbiri kendi şeridine gitmiyorlar. Direkt orta şeritte karşıda kaza oldu. Elimle gösterdim ya. Bakın şurada kaza var. Facecam'dan göstereyim. Bak bak gelişe bak. Onlar vurur birbirine. Vurmadılar. Hayret vurmadı birbirine.
Lan kendi reyonuna gir. Kendi reyon dedim gene ya. Kendi şeridin. Araç dönmüyor ama. Öyle bir sıkıntı var. Ya bu modu yapıyoruz da araç dönmesi sıkıntı oluyor. Çünkü aslında arka tekermiş gibi görüyor kendini. Yani böyle dönülme işleri biraz kötü oluyor. Ama neyse biraz hızlı gitmektense dönmesi yavaş olsun, ne diyelim. Lan lan lan. Oğlum manyak mısın lan? Bana çarptı, hiçbir şey olmamış gibi devam ettiler. Peugeot'ya bak. Küçücük araba bir koysam aşağı şarampole yuvarlanacak ama. Şu kendi şeridinden git bakayım. Uf, büyük kaza yaptık. Bak o da gelip vuracak. Evet. Sen de gel vur. Oh oh, vur vur vur. Vurmayan var mı? Vurmayan kaldı mı? Herkes gelip vurduğuna göre yolumuzu devam edebiliriz. Bizim Dorse ölüm makinesi oldu. Vurmadan geçen yok. Herkes bir kere vuracak en az. Biraz durdurayım videoyu aslında. İleride ya da neyse durdurmayayım. O virajlara kadar gideyim diyecektim de ondan sonra devam ettireyim diyecektim. Vazgeçtim. Bugüne kadar durdurmadık. Videolarda bölmedik. Bundan sonra da bölmeyelim. Ya bölmüşüzdür de öyle çok kötü bir şey olmadıkça bölmemişizdir. Bak nasıl geliyorlar. Kornaya basalım. Şu yola bak be. Burada geniş almam lazım. İnşallah karşına araba gelmez. Gelirse ölürüz. Geliyorlar. Bak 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 nasıl geliyor. Hiçbiri kendi şeridine gitmiyor. Hepsi benim şeritte. Lan yavaş git lan. Nasıl solladı? Kaza yapacaklar, öyle bir girdi ki viraja. Bak bu toprak yoldansa bu da güzelmiş ya. Ben burayı gene yapayım. Bu daha dik galiba toprak yola nazaran. Asfalt olduğu için daha dik yapmışlar. Sürekli viraj çıkıyoruz ya. Hep bayır çık. Of vurmayın lan. Oho fena. Bak vurdu, bir daha vurdu. Gel bir daha vur da tam olsun. Şu Volvo'yu dağıtmak istiyorum. Ben bir şey yanımda götürüyor muyum? Bu ses nereden geliyor? Lan yavaş. Bak geçiyor beni. Şöyle alalım aşağı atalım. Sen yanlış yönde gidiyorsun aslanım. Heh öyle aşağı gideceksin. Lan yavaş lan. Oğlum. Aradan iyi kaçtık valla. Şu 106 tam bir psikopat gibi gidiyor valla. 106'nın sesini duyar duymaz sağa soluma bakıyorum. Korkuyorum. Biraz durduracağım arkadaşlar videoyu. Şu virajlı yollara gelene kadar gideyim. Ne kadar yolumuz var bilmiyorum da. Çok varsa fazla da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü videolarda yazıyorlar. Hani çok uzun video atıyorsun, izleyemiyoruz falan diye yorumlar çok geliyor. Geldik mi acaba? Geldik ya da geldik, tamam. Gene durdurmuyorum. Şöyle ayırayım ben bunu. Burada çarşı pazar karışmış.
Adamlar buraya dinlenme tesisi yapmış. Ha bak buradan. Burası da güzelmiş ha. Buradan başlayıp yukarı çıkabilirdik. Yolun ortasına bakın ne güzel ağaç koymuşlar. Yolu ayırmışlar. Yeşili sev, doğayı koru. İyi gidiyor. Aha Juk aşağı gidecek. Atla Juk aşağı. Atla atla aşağı atla, yanlış yön. Bak geldin geldin geldin. Bak beni aşağı atacak. Lan yürü git. Beni aşağı atacak. Yüz seke seke gidiyor. Eğer çok zorlanırsa video yukarı çıkmadan bitiririz bir yere. Bir yerde. Bir yere ne ya? Bir yerde. 40 ton abonemiz, 40K abonemiz hayırlı olsun diyelim. Evet has kadro. Bu dakikaya kadar izlemişsindir sen zaten. Belli et kendini. Yaz dakikayı. 19.20 has kadrodan aleykümselam yaz. Has kadroyu görelim. Buradan has kadroya selam olsun. Yalnız iyi gidiyor. Bir hızlandı araba. Ne oluyor be? Araba niye böyle hızlandı? Lan! Dorsen nerede? Bir dakika. Oğlum dorse burada kalmış. Bu dorseyi biz buraya nasıl bıraktık? Ya daha yolumuz uzundu. Neyse lan buradan sonra hızlıca gideceğim. Kamyonla basacağım. Bir 5 dakikada yukarıda oluruz. Basabildiğim kadar basacağım. Dorsesiz 40 ton yeter. Gitmiyor sabahtan beri içim kayıldı ya. Yavaş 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 yavaş. Böyle biraz biz de basalım sabahtan beri. Yanımızda hepsi basıyor. Bak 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 nasıl geliyorlar. Hepsi ters şerit. Lan git ters şeritten devam et. Kovalayayım şunları biraz. Man kamyonla taksi kovalamaca. Ha. Ne kadar hızlılar. Kendi şeridine git aslan. Yarışıyorum. Şeridine git bakayım aslan. Yol ver. <laughs> Yetişemiyorum. Var mı böyle bir şey? Kaçta gidiyoruz lan? 90'da. Of. La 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 la. Oo. Normalde bu kamyon bu kadar hızlanmıyor da işte elektrik motoru da olunca bir ayrı bir hızlanıyor. Aracın hiç sesi yok ya. Oyunun sesi çok kısık diyeceğim de diğer araçlarınki çok yüksek. Arabanın sesi yok. Bizim aracın sesi yok. Artık kusura bakmayın. Benlik bir şey değil. Yalnız baksana nasıl hızlanıyor. İşte bu tamamen şeye bağlı. Neydi onun adı? Elektrikli motor farkı. Şöyle alıp götürelim bunu da. Hadi gidelim. Hep beraber topladım gidiyorum. Çılgın adam. Aha. Çamurluğumu kırdılar. Vay arkadaş, çamurluksuz gidiyoruz. Bak bak şu ortadaki dönme şeyi ne kadar yapmışlar adamlar. Çok iyi be.
Bir yukarı kadar gidelim hızlıca. Kendi şeridine git. Dayıoğlu. Hop hop. Dön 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 dön. Lan lan lan. Oha. Aşağı attık mı? Tüh, atamadık. Şu viraja sadece arka itişi olsaydı var ya şimdi. Şimdi arka itişi de alamıyorum. Arka itişi aldığım gibi oyun çakışacak. Ve oyundan atacak, bir daha da giremeyeceğiz. Şu Peugeot 106'nın mı 206 mı sesi çok güzel. Onunla güzel bir video yapalım ya. Baya güzel geliyor. Döne döne gidiyoruz hızlıca. Hiçbir kendi şeridine gitmiyor. Hayret. Trafik çıldırdı burada. Yalnız bir anda araba iyi hızlandı dedim ne oluyor? Dedim arkadan galiba bir araba koydu bize. Hızlandırıyor bizi, itiyor. Dorsayı düşürmüşüz, haberimiz yok. La la la. Oğlum manyak mısın lan, az kaldı uçuruyorduk lan. Çok iyi gidiyoruz. Lan deli gibi basıyoruz. Hepsi ters şeritten gidiyor. Aradan sıyıralım. Uf, iyi sıyırdık. İşte el freniyle döneceğim. Bunun el freni 4 teker kilitliyormuş, onu anladım. Oha. Ulan 106. Sen mi beni böyle çevirdin lan? Ana dorsemiz geldi. Dorse gelmeydi neydi ya? Bırak lan dorseyi. Şöyle dorsesiz gideceğim. Biraz daha gideceğim, sonra bitireceğim videoyu zaten. Şu an çok hoşuma gitti. Tırla bu kadar hızlı gitmek şaşırtıcı bir derecede güzel. ETS 2 gelse mi ya? ETS 2 yapsak mı? Tırı özlemişiz gibi. O zaman da ETS 2 yapmıyoruz aslında. Yalnız bak normal frene basıyorum ya. Araba yavaşlamıyor fazla. El freni çektiğim gibi olduğu yere yapışıyor. Aradan sıyıralım. Evet arkadaşlar, şöyle duralım artık, yeter. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videonun devamını gelmesi için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 40.000 abone olduk. Umarım daha çok büyürüz. Büyümeye devam ediyoruz. Paylaştıkça çoğalıyoruz diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu an tam ismi BeamNG videosu ve sadece BeamNG oynatma sitesini istediğiniz izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.